Selamlar efendim. Kenshi'de kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Ufak tefek buralara yerleşmiştik. Birkaç bir şey yaptık. Burada bir pazar açtım. Açmıştık daha doğrusu. O pazarda bir satış yapamıyorum ama burada yani pazar nasıl oluyor bilmiyorum ama bunları satsın diye şeyler yaptık ama çalıntı malı satamayız herhalde. <laughs> Derileri falan her şeyi alacağım üstüme. Burada bir satış yapalım. Onun dışında Mustafa'ya bir bacak almamız lazım. Bacak almak için de bir yerlere gitmemiz gerekiyor muhtemelen. Şimdi buralarda bu kısımlarda yok. Ufak bir macera tarzı bir şey yaşayacağız. Ama şuradaki satıcıya bir satışlarımızı gerçekleştirelim. Bir şey aradım, evet. Arıyorum. Bacak var mı? Öyle satalım. Bütün her şey. Aslında şunları satmamak lazım. Neyse. 89'a alıyorsun. Tamam al abi. Götür. Bırak bizi. Hiç iyiliğine miyiliğine bakmıyorum. 4000 etimiz oldu. Şimdi barlarda adamlar var. Barlardaki adamlardan birkaç tane alabiliriz. Buradaki barda adam var mıydı? Sen ne yapıyorsun? Mo. Gel bakalım Mo. Gezginlerden Mo. Seninle konuşalım. Kiralayacak birini mi arıyorsun? Yabancı. Yemin ederim çok çalışırım diyor. Oo, çok çalışırmış. Becerilerin var mı? Koruma lazımsa iyi bir kılıç ustasıyım. Bu bana kaça patlar? 3000 ket. 3000 kete ben seni alayım gel. Mo. Ya bak katana matana kullanıyor. Vay vay vay. Sen direkt Mo olarak gel ya. Mo'dur bu. Bu Mo'dur yani. Yeni üyemiz. Ekibimiz günden güne büyüyecek. Bu da Mo'nun bu arada envanterine bir bakalım. Ne gibi özellikleri var ona da bakalım. Yakın dövüş, güç, her şey iyi. Çok çalışırım dediğin için seni çalıştıracağız. <laughs> Seni artık çalıştıracağız Mo'cum. Gel bakalım. Burada bir Murat'a ihtiyaç vardı burada ama Murat burada şey yapıyor. Şimdi Mustafa'ya bacak nereden satın alacağız? Ona bir yapmamız lazım ama robot olan yerlerden. Şuralarda falan bacak satıyorlardı. Denk gelmiştik ya da böyle tüccarlara falan denk geleceğiz. Buralarda robotik malzemeler satan yerler var mıydı burada? Yoktu diye hatırlıyorum ama şu mekana bir bakalım bakalım neler varmış. Tekrardan belki buraya bir bacak gelmiştir ya. Merhaba kardeş. Bacak satıyor musun? Bacak satmıyorsun. Testeren var. 3000 ketin var. Phoenix'in doğuşu var. O yüzden bunlar yok. Tamam. Burada birazcık toparlayacağız demiştik kendimizi ama henüz daha o kadar toparlama aşamasına gelemedik. Şimdi yemek deposu kullanılıyor. Burada bayağı bir para kasacağız demiştik ama onu da yapamadık. Onu da başaramadık. Bakalım. Burada ufak ufak işleri yapıyoruz. Demirler falan burada birikiyor. 55 tane demirimiz var. O demirler orada birike dursun. Biz buradan yola çıkıyoruz. Ne tarafa doğru yola çıkıyoruz? Kutsal askeri üs, kutsal çiftlikler var. Şu stack'e doğru yola çıkacağız. Stack'e doğru yola çıkalım bakalım neler olacak. Ne tarafta? Şu tarafta. Şöyle ufak ufak koşalım. İki kişi gidiyoruz. Taşıma kapasitemiz bizim daha yüksek. O yüzden en azından birbirimizi koruya koruya gidebiliriz diye kaça kaça ya da kaça kaça gidebiliriz bilmiyorum ama bir şekilde gideceğiz. Stack'e doğru gidiyoruz bakalım. Çok böyle hızlandırmıyorum. Mümkün olduğunca hızlandırmamaya çalışacağım. Çünkü bir anda bir şeyler geliyor. Minimum 2x'te yani maksimum minimum demeyeyim de. Orkan'ın körfezine tekrardan geri geldik. Burada sağlam şeyler oluyor. Bakacağız bakalım. Bir tane bacak bulabilirsek güzel olur. Mustafa'yı da ayağa kaldırırız. O stack'te kutsal çiftliğe kadar geleceğiz. Burada kimler geliyor? Paladinler. Paladinler gelin. Çok sağlam. Çorak arazilerde Gezmek sağlam bir şey gerektiriyor. Güven gerektiriyor bence. Bu oyunda da hiç güvende değilsiniz yani. Hiç güvende değilsiniz bu oyunda. Şimdi buradaki karakterleri güvene alana kadar öteki tarafta yani şurada bir grup mu vardır? İt grubu. Burada bir it grubu var. O it grubundan nasıl kaçabiliriz? Paladinler bizimle gelir mi acaba? Sevgili paladinler. Mustafa'nın ayağı burada kopmuştu ya. Merhaba, gelebilir misiniz? Gelebilir misiniz? Gelebilir misiniz lütfen? Lütfen şu yoldan şöyle gidiniz. Hadi başarabilirsiniz hadi. Öyle değil, öyle değil. Bu tarafa yolu takip et. Heh, yolu takip edin. Ben de o sırada arkanızdan sizin yapayım. Ula şuradan şöyle düz giderseniz var ya 10 numara 5 yıldız olur ha. İnşallah bu yoldan böyle gitmezler, böyle giderler. Bizi koruyun, koruyun bizi. Hadi. Oy gidiyorlar. Büyük savaş var. Düşmanlara saldırıyorlar. Hadi bakayım. Fight. Buradan bayağı bir et çıkacak. Of of of. Fight'ı kes. Biz şurada duralım. Gelin beyler. Gelin gelin gelin. Hallettiler onlar. Hallettiler onlar. Bunları alalım. Baygın baygın. Oh. Burada bir sürü şey toplayacağız şimdi. Kurt ini yok edildi diyor. Güzel. Siz yaralarınızı sarın. Ben de şurada kurtları toplayayım. Ayaklanma ayaklanma. Öyle bir şey yok. Galiba hepsini topladık. Görüşürüz agalar. Bize yardım ettiğiniz için teşekkür ederiz. Buradan güvenle geçti. Tarafta kim var? Bunlar kim? Paladin. Şimdi işin kötü yanı ben ağırlaştım. Ben ağırlaştığım için sıkıntı olacak. Şurada bir yerde biz bir yer yapmıştık ya. O yer gitti mi? Hah şurada. Oraya doğru koşalım. Buradan etleri pişireceğim. Şimdi etleri üstümüze alacağız. Açlık sıkıntımız da olmayacak yolda. Pamuk tarlası, buğday tarlası falan var. Yani şuradaki eve yerleşebilir miydik? Yerleşirdik. 12.000 şeyimiz vardı. Şöyle yerleşmemiz gerekiyor. Buradaki yol. Peki yoldan buradan mı gideceğiz? Böyle evet bu taraftan. Bu yol bizi stake çıkaracak. Gel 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 gel. Ticaret, ticaret. Hemen hemen iç. Bunları bir doldur. Pişirelim hızlı bir şekilde. Bunları şöyle hemen hızlı bir şekilde pişirelim ki problem yaşamayalım. Evet şimdi etleri pişirdik. Böyle Murat'a da ben et şeyi vereyim. Çünkü bizim ağırlığımız bayağı bir arttı. 37'ye kadar taşıyabiliyor. Peki ben böyle yaparsam 72 oluyor. Tamam. Şimdi burada satış yapamayacağımız için yapabiliyor muyduk ya da bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi. Tamam, tam şurada. Burada biraz gelip dinlenelim. Yani kuyudan su çıkarabiliyor muyuz? Çıkarabiliyoruz ama bize gelmiyor. Geceyi şurada bir atlatalım. Şimdi geceyi atlatırken buradaki barlarda biraz satış yapalım. Eğer 3000 keti doldurursak bir tane daha adam alabiliriz. Gel bakalım Emre. Bir tane daha adam alıp para kaynağımızı seviyeye çıkarmak istiyorum. İstediğim bir şey var mı? Olmaz mı ya? Ayıp ediyorsun. Malları göster. Al bakalım bunları. Böyle bir al. Bunu da al, bunu da al. Oh 4000, 5000, 6000, of of of. Adamda para kalmadı tabi, o da ayrı bir konu. 75, 30, 50. Besin küplerinden bir tane alalım. Evet 5000'i doğrulttuk. Şimdi buradan alabileceğimiz bir adam var mı? Takao. Hırsızmış Shinobi. Hırsız kaçakçı. Hırsız. Ino. Ben Takao'cuyum. Takao'yu alacağım. Takao ile bir konuşalım. Savaşçı arıyorum. Patates soyan birine ihtiyacım yok. Olabilirim sanırım. Kız kardeşimden duydum da yeni yer arkadaşlar kemik yapımı 3000 kek size yemek yapar ya da istediğinizi yaparım. O yemek yapıyor. Yemekçimiz olsun. Tamam güzel. Gel bakalım Takao. Grubumuz büyüyor günden güne. Takao da bir dakika. Bizimkiler neredeydi Yasin? Yasin buradasın. Yemeğimiz kalmamış muhtemelen. Takao. Sen boşta çalışma Boşta durma. İtemlerin neler var? Oo, at kesen var bir de. Kakao burada gel bir sen bir talimini yap. Sen bir talimini yap. Mustafa sürekli uyuduğu için sıkıntımız yok. Yemek problemimiz had safhada. Yemek problemi var ya, bitirecek bizi. Ben size diyeyim. Evet, besin küplerini yiyin. Yiyin arkadaşlar. Yememezlik yapmayın. Satabildiğimiz kadar demir satıp parayı bulmaya çalışacağız buradan. Bizim bu yolculuk, gece yolculuğu yapmayacağım. Kesinlikle görme şeyimi kaybetmek istemiyorum. Güzel. Aslında şu taraflara da gidebiliriz ha. Bakın madencilik falan var. Madenler falan var burada. Askeri üs var. Betit'te değil de Stack'te belki bulabiliriz ya. Ayak inşallah. Bakalım oraya doğru gideceğiz. Bir sabah olsun. Hemen buradan kalkar gideriz. Evet, sabah oldu. Kalkıyoruz ve gidiyoruz. Yola koyulalım. Buradan mıydı? Buradan da aynen. Yardım ama bak beni böyle bırakma. Beni böyle bırakma. Beni böyle bırakma. Bakalım bu. Ya bir şey diyeceğim. Bu mesela bunu kurtar değil ya da şey yapsak. Dur bakayım. Şöyle yapabilir miyim? Ya gizlen değil de bunu takip et. Ha, beni takip etsin aynen. Bir yavaş gidiyorum ya. O yüzden beni takip etmesi daha sağlıklı olacak. Hep beraber gitmiş oluruz. Burada şimdi kutsal mekandayız ya. Kutsal yollarda. Kutsal yollarda bir maceraya atıldık gibi. Ne bilirsiniz, sağdan soldan gelecek olanlar varsa var ya. Yemin ediyorum bizi bitirirler. Yemin ediyorum bitirirler yani. Hadi bakalım. Ben takip et. Bozuldu mu? Bozuldu. Takip et, takip et. Arkadaşlar bir dakika, bir yere geldik. Burada bir şeyler var mı? Şimdi bir saniye. Bunlar kim? Aç haydut. Bizim de üstümüzde bir sürü yemek var be. Oradan geçmemiz gerekiyor be. Bunlar kim? Kaçak kul. Kaçak kullar bize dalar mı? Bilmiyorum ama yani yine şeyimizi bozuldu. Evet, hepsi gizlendiğince gizleniyor. Güzel. Ya bu kaçak kullardan aç haydutlar şurada. Kaçak kullar saldırıyor mu acaba bize? Hani Allah saldırmıyordur. Buradan şöyle geçeceğiz. Gideceğimiz yerde şurada arkadaşlar. Gözüktü yani. Ve muhteşem bir şekilde de sıcaklığını da hissediyoruz havanın. Aç haydut. Sağımızdan solumuzdan gelen var mı? Yok. Burada bir iki kişi var. Bunlar kim? Bunlar da aç haydut. Olur. Bunlara gözükmememiz lazım. Bunlara gözükürsek bizi mahveder bunlar. Ya çok şey değiliz yani. Açıkçası savaşma konusunda çok iyi değilim Kenshi'de. O yüzden çok da şey yapamıyorum. Kenshi'nin şeyi de ağır bir mesela. Oo, şurada ne var? Bir dakika. Kral göçebe. Koşun koşun göçebelere koşun. Göçebelere koşalım bakalım. Dur bakalım göçebelerden ne çıkacak. Koşun da bize saldıran olursa arkadan. Aa geldi geldi geldi. Aa geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Saldırın. Kaç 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 kaç. Göçebe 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 göçebe. Hop dur bakayım siz nesiniz? Yüce Paladin. Yüce Paladin. Yüce Paladin. Vurun. Murat. Ne yapıyorsun Murat? Allah aşkına niye saldırıyorsun ya? Aç haydutlar gelin la buraya şimdi. Ben size ağzınıza tükürmedim mi şimdi? Ha? Açmışlar madem. Ya bakalım. Ne kadar açsınız görelim. Bir dakika aga. Nereye gittiniz ya? Durun 2 dakika. 2 dakikada dağıldınız. Dur. Ne yapıyorsunuz? Köpek kovalıyorlar ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Göçebesiniz sen ya. Niye köpek kovalıyorsun? Göçebe taciri gel buraya. Köpeği kovalıyorlar bak. Ufacık köpekten ne istiyorsunuz ya? Ayıp değil mi? Burada öldü mü bunlar? Baygın bu kesin ölür. Bu da ölür. Bu da ölür. Bu zaten gitmiş. Ölmüş bu. O zaten gitmiş arkadaşlar. Yüce Paladin. Oha kopmuş insan bacağı yedi diyor. Ne diyor ya o? Bir dakika arkadaşlar. Raydan çıktınız siz ama olmaz. Neyin var göster bakayım. Yük hayvanı ya. Bu yük hayvanını almak Mantıklı değil. Satış yapamıyoruz sana. Doğru mu anladım? Hani bir şeyler satmak istesem buradan bize ekmek çıkar mı? Vurabilir miyiz ağızlarına? Mesela ayılsa iyileşme komasındaymış bak. İyileşme komasındaymış. Gel bakalım. Ya ama al. Buna mesela vurmak istesem ben niye vuramıyorum? Yaralı Murat gel. Koş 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 koş. Kalbim yaralı. Şunun silahını alayım bari. Satarım. Bunu da alalım. Elimizdeki silahlardan daha iyi midir? Daha iyi değildir tabii. Ticaret ilk yardımın yok biliyorum. Yapacak bir şey yok. Ticaret değil ya, dur takip et. Evet, buradan geri dönüyoruz. Buradan böyle yardıralım. Nerede? Steak şu tarafta kaldı. Aa, steak şuradaymış, şurası. Geldik geldik, çok güzel. Aga bunlar ne? Yüce Paladin. Paladin. Tamam, steak burasıymış arkadaşlar ya. Ben bu taraf neresi peki? Aa, merkez dedikleri yer orası. Steak'in içine girelim. Yürüyün bakayım, koşun. Hızlan hızlan hızlan. Oy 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 oy. Selamünaleyküm emmi diye gireceğiz şimdi. Dur. Şimdi yavaş yavaş bir şeylere, bir yerlere bakalım bir. Neler var neler yok. Armorcu var. Taşıyıcı var. Şurada bir pazarcı var. Pazarcı yalnız. Bar var iki tane. Buraları hiç bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim şimdi. Şöyle yavaş yavaş bir gelelim şuradaki General Store'dan şeyler alalım. Devam. Hoş geldiniz. Bakın çekinmeyin. Temiz çarşaf, küçük imparator heykelleri. Şimdi sende neler var? Saman unu. Saman unuyla ekmek. Basit kilim. Yani olabilir. Tıbbi erzak. Bir erzakta ne oluyor? Şundan bir tane alalım. Bulunsun. Bunları bir ortalama fiyattan okutalım. Bunlarla bir şey oluyor mu bilmiyorum ama bunlardan deli para kazanacağız. Bunları da al. Bende durmasın. Öyle. Murat'takileri de sattık mı? Paraya para demedik. Şimdi burada grok mrok var. İstemiyoruz onu. Hep beraber gezelim. Burada bir tane bar vardı. Mekanikçi vardı şurada. Ha, burası. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Ben üstümüzü başımızda boşalttığımız için. Ne oluyor? Kavga mı var? Ne oldu? Bir şeyler çıktı. İş için gelmedim. Bacak arıyorum. Bacak. Bacak var mı birader? Bacak bacak. Bacak arıyorum ya. Bacak yok mu ya? Burası neymiş? Armorcu, yatakhaneci. Şurada çanta satan bir yer var. Bu bizim öküze çanta alabiliriz eğer varsa. Ha bir saniye. Böyle bir bizim base'e de dönelim. Mo Takao. Ne yaptın Takao? Taktın mı Takao her yere? Yani sıkıcı bir hal almadan. Takao koş. Takao gel bakayım, burada malları göster diyelim. Bizim hayvana bir şey yok. Ama bunu alabilir miyim? Evet alabilirim. Neden almayayım? Takao teşekkürler. Dön base'e. Şimdi bizim önce kendimizi bir iyileştirelim. Sonra Murat'a bir iyilik çakalım. Merhaba abi. Bana neyin var göster. Malları göster. Bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Bilmediğim bir şey öğret bana. Gezgin botları, yardım kitleri, kumaşlar falan filan. Yok, bilmediğim bir şey yok. Allah'a şükür. Bilmediğimiz bir şey kalmadı. Şuradan zırhlara bir bakalım. Oo bir dakika bir dakika, burada neler oluyor? Suç işleniyor. Suç işliyorlar burada. Suç işleniyor. Onların ağızlarına vururuz. Bir dakika, oradan bize ekmek çıktı arkadaşlar. Burada var ya, çatır çatır ekmek çıktı. Öf öf. Kutsal zırh. Kutsal göğüs plakası. Kalitesiz yüksek sınıf. Bak bu en iyisi yeşil olunca herhalde. Ha, bunun sarısı da vardır diye düşünüyorum. Evet aga sizlerle bir dakika şimdi hayvan gibi burada şey yapacağım, durun. Bekleyin. Geliyoruz. Düşürün bunları, alacağız. Asayiş, durdurun onu. Geliyoruz. Kim o sakat? Gel gel gel, koş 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 koş. Hemen soy. Hemen soy. Hemen hemen hemen. Hiç. Bunu buraya koy. Takip et, saldırı başladı. Vurun. Vurun kafasına. Vurun. Murat vursana. Boş mu? Ne demek boş? Bu eşya için yer yok diyorsun ha.
Demek öyle. Bundan sonra var. Bunları ben bir yere atayım. Böyle üstüme alıp yere atacaksın. Ulen yakaladınız mı lan hepsini? Tüh. Saldır. Vur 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 kafasına. Fıt fıt. İçlik. Yok öyle kaçamazsın. Var mı başka bu? Aç haydutlar burada kol geziyor. Neyse 8000 doğrulttuk arkadaşlar en azından. Böyle olaya o yönden bakmak lazım. Burada bunlar var. Alırız satarız. Evet buraları şey yaptık aldık en azından. Üstümüzde şuradan alabileceğimiz varsa onları bir alalım. Al bakayım. Al bakayım. Satarız. Gideriz satarız. Daha vaktimiz var. Nerede var satış yeri? Buraya satalım ya. Buraya satalım. Üstümüzde bir sürü şey var nasıl olsa. Tekrar hoş geldin. Hoş bulduk. Göster mallarını durdur. Malları göstereceksin durduracaksın. Yapma be. Neyin var görelim. Al bakalım bunları sen. Ya çok önemli değil. Yani 45 coin'e bile satsam benim için para paradır. Üzerimde çalıntı hiçbir şey istemiyorum koçum. Sadece çalar satarım. O kadar. Oha ne oluyor burada lan? Aa, dövüyorlar adamları. Yazıktır günah. Oğlum bir kişiye 15 kişi alıyorsunuz. Ayıp lan. Ayıptır ayıp. Oha bir de ok atıyorlar. Yok artık. Adamın kolunu bacağını koparttınız lan. Standart sınıfı 98. Güzel. Harika muhteşem. Şimdi şöyle yapıyoruz. Murat yine beni takip ediyor. Beraber koşa koşa. Beraber koşa koşa merkez istasyonuna doğru yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah deyip yola çıkıyoruz. Şimdi yolda giderken paladinlere falan denk geldiğimiz için güzel oluyor. İyi oluyor yani. Savaşmıyorlar. Direkt üstümüze loot çekebiliyoruz falan. İyi oluyor. Abi buradan ben zor giderim gibi duruyor ama bakalım. Ya şu topraklara falan yerleşilebilir mi yerleşilemez mi? Tam da emin değilim. Bilmiyorum da yani hatırlamıyorum. Yerleşke var mı? Bakalım buraya bir tıkladım. Ne olacak görelim. Direkt merkeze bastım bakalım direkt gidecekler. Direkt gidiyorlar. Hadi bakalım. Nasıl bir macera olacak? Oo geliyorlar. Kaçın. Kaçın geliyorlar. Sınır bölgesi. Tek kulübe keşfedildi. Bir dakika dur. Tek kulübe. Tek kulübe şurada. Tek kulübeye gidelim bakalım. Belki bacak macak orada vardır. Kardeşim bize bacak lazım ya. Bacak dışında hiçbir şey istemiyorum. Çocuğu yürüteceğiz. Bacağı direkt takabiliyoruz mu? O da var. Takamıyorsak o büyük sıkıntı. Bu arada şey atletizm falan deli gibi artacak şimdi. Fıtı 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 fıtı. Bir dakika dur. Gel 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 gel. O neymiş kimmiş o? Ninja koruma. Tüccar ninjalar ha. Tamam olur. Allah ninjalarda bacak vardır. Selamünaleyküm. Emmi. Bacak arıyorum bacak. Are you bacak? <laughs> Merhaba hoş geldin müşteri. Teşekkür ederim. Bu resmiyet nereden? Bacak. Are you bacak? Yok. Nodachi var bayağı. Nodachi ey yavrum ey. Bizi bilenler bilir. Nodachi ile biz neler yaptık Louisville'de değil mi? Bakır alaşım plakalar. Arabulucu sorun çıkaranlar için bir rehber diyor. İşe yaramaz çocuklar falan filanmış yaraymış. Sonra stekten kaçmaya çalıştım. Oğlum bunlar görev mi ne bu? Ölü isteniyor. Katun sakinleri kaçırmak ve yamyamlıktan aranıyor. O 60 bin ganimeti var. Bu eşsiz kitap. Bu acaba bir şey yarıyor mu ya? Lan kaç para? Para veriyor muyum buna? Kemer böyle bir şey var mı diye? Veriyor muyum para? Vermedim. Ben bunu aldım. Dur bakalım ne olacak. Başımıza bela. Bir dakika. 15 bin ketim olsaydı bunu alırdım. Nodachi katanalarıyla. Ama bak neymiş, bina içinde dezavantajlıymış. Evet. Düz ok. Aslında bir tane yay alıp uzaktan böyle çat çut vurabilirim ha. Prototip hasarı 10. Çok fazla bir şey yok ya. Arada yani. Prototipi alayım ben dur. Aldım prototipi. Ver bir de bunu. Bir tane daha ver. Üstüne biniyor mu? Biniyormuş. Ver ya ver. Paramız var. Ver ver. Ver hepsini. Paramız var. Paradan yana sıkıntımız yok. Bu neymiş? Tabure, bank, oturma kutusu, divan yastığı, metal kasa, yuvarlak falan filan raf. Tabureler sadece Dekoratif amaçlıymış. Ona istemiyorum ya. Dekoratif ne yapayım ya. Halkalı pala dediği bu mu? Böyle bir üf var ya bunu Murat ne kullanır ha? Ağzına ağzına vurur adamın. Bunu Murat ne kullanır abi? Bunu alsam mı? 600'müş. Alıyorum ya. Hadi aldım. Murat bununla böyle patara kütere çevirte çevirte vurur valla. Çevirte çevirte vurur da birazcık şeyini az açtı. Tamam, <laughs> bacak bulamadık ama silah bulduk. Hoş mudur? Hoş değildir ama yapacak bir şey yok. Akşam oldu. Aslında burada yatıp dinlensek mi? Hem üstümüz başımızda. Burada oturup bekleyebiliyor muyuz? Bizim ekip burada oturup beklesin. Asi üssüymüş. Oo bak bir dakika, burası ne böyle? Aa bir dakika, ben burayı hatırlar gibi oldum. Bir saniye. Hakikaten hatırlar gibi oldum. Burası neydi ya? Bir dakika arkadaşlar, buraya taşınabiliriz. Buraya taşınabiliriz. Burayı hatırlıyorum. Da işte Mustafa'nın gelişi biraz sıkıntı olacak buraya ya. Bacağı yok ya çocuk. Taşıyacağız çocuğu da. Yani yapacak bir şey yok. Takao'ya vereceğim, taşıyacak. Takao tak bakayım sen buraya, takmaya devam et. Takao'cum senin savaş şeyin ne oldu? 5. Hemen arttır sen onu. Hiç uğraştırma beni. Emre, Okran seninle olsun koçum. 53 tane demirimiz var. Burası karışabilir. Blaster ile. Merkez. Merkezin biraz böyle aşağılarına mı insek acaba? Yerleşik göçebeler. Yol istasyonu. Mini yerleşke. Şu minik yerleşkeyi de merak etmiyor değilim ha. Bak orada bilinmeyen bir tane de kule varmış. Asi üssüymüş burası ya. Asilerle dolu. 6000 grubu birazcık daha böyle iki kişi daha katalım mı? Ne diyorsunuz? Bilemedim şu an. Bizimkiler barda takılıyor. Oh, yedi önüne yemedi arkasında. Bakayım burada bir sürü şey var mı? Bu arkadaşlar da fena ha. Bak 57 saldırısı var ya. Ya nasıl bir insansın sen ya? Hayda Mustafa'ya ne oldu? Hayır ya Emre'ye dur. Burada büyük demir çıkarımı var arkadaşlar. Demir çıkarıyoruz. Demirleri burada stokluyoruz. 58 olmuş. Buraya bir 100 yapalım. Tamam mı? O sırada zaten sabah olur. Orası şey olana kadar. Minnak açlığı ne durumda? Takao. Takao gel buradan bardan şey alalım. Yiyecek alalım. Sevgi ve iman kardeşim. Bakın etrafına. Bakın. 15, 50, 75. Oğlum 800'e satıyorsun ya. Hayvan herif. Bu nedir ya? Bu ne? Voodoo kardeşler. İskelet diyor. Çığ. Bunları arayalım mı ya? 10.000 ket falan veriyor. Bence gerek yok şu anlık ya. Götür onları koy. Minnak yedin mi? Yemedin. Yemedim minnak. Sıkıntıdayız. Minnak içeri sokamıyoruz işte. Sıkıntı orada. Bu minnak da. Emre gel bakalım. Emre buraya koş. Emre koş. Emre bir dur. Arada kaynadın. Bu da beslendin. Beslendin tamam. Şimdi yapılacak belli başlı şeyler var. Biz burada barındırmazlar. Bundan bayağı bir şey kurulmazlar bize. Biz buralara falan ya da şuralara ya da şuralara falan kurulmamız gerekecek. Yol istasyonunu merak ettim. O minik yerleşke. Minik yerleşkeye yerleşebilir miyiz acaba? Onu bilmiyorum ama denemek lazım. Ya da şu, bir saniye, ben buradan mı gelmiştim? Aynen ben buradan gelmiştim. O minik yerleşke, kutsal madenler. Bilemedim şu an, şu kısımlar da biraz tedirgin ediyor beni. Ne oluyor? Ne oluyor? Siz kimsiniz? Yüce Paladin. Ah, korkuttunuz beni ya. Yani benim bakırla ileriye gitmem lazım. Bakır bulmam lazım. Bakırı da artık nasıl yapacağız bilmiyorum. Şurada. Bunun için dışarı çıkmalısın. Okey. Çıkarız abi, gel. Gel çıkalım. Çıktım. Ah, ara bakalım. Verim. Verimli topraklar. Güzel. Şimdi bu taraflar verimli topraklarmış. Tamam. Güzel. Bir şey yapacağımız zaman, bir şey ilerleteceğimiz zaman Buradan yararlanabilirim. Şimdi şurayı bir keşfetmek istiyorum. Burası sanki benim bildiğim bir yer. Hatırladım ya. Bakalım bakalım buradan yukarı. Merkez dediği yer. Bir dakika, sen kimsin? Slik. Kutsal Ulus Kanunsuzları. Acaba bunu... Bir dakika gel bakayım sen. Slik saldırıyor mu lan bize? Saldırıyor mu bize? Ne bu, devriye mi bu? Ne şehir? Ha, şehir devriyesiymiş bunlar. Kaçak kul. Oo, burası tehlikeli abi. Burada her şey var ya. Böcek ev. Burayı hiç hatırlar gibiyim de hatırlayamadım mı ya acaba? Çok enteresan. Hatırlar gibi de oldum. Gözcü kulesi. L ev. Eski fırtına evi. Uzun ev. Burada bir şey var mı kardeşim? Barda mı? Ah, varmış bir tane. Bir tane var. Aga. Palyangoz ev. Bir dakika o zaman dur. Bara bir girelim. Belki bacak macak var. Ne bileyim. Oha, tüfek. Ranger diyor. Oha, 2000 lira. Oo, bir dakika oğlum. Ağır oklar. Bu ne kullanıyor? Ağır ok mu kullanıyor? Cephane türü oklar düz. Şuradan düz. Yapma be. Ben bundan alıp bunu kullanmam lazım o zaman. Bir saniye şöyle yaparız. Tamam, problem yok. Nojigati katana. Tamam, oldu mu? Şimdi güzel oldu bence. Gayet hoş oldu yani. Kalitesiz. Kalitesizlik dizi boyu. Bu ne? Aranıyor katil. Erkek, yanık topraklı, saldırgan, dengesiz biri. Doğu ticaret yolunda yolcuları yemleyip öldürmekten aranıyor diyor. Vay terbiyesiz, gel la buraya. Aldım bunu. Para ver. Param gitti mi? Para veriyor muyum? Para vermiyorum. Tamam, okey. Ben şimdi seni dürdüm defterini, bekle. 5 kişi geleceğim, çullanacağım üstüne senin. 2 tane de okçu. Şu kürdan okları da alacağım. Şey kullanıyordu. Emre kullanıyordu galiba bizde. Değil mi? Aynen, Emre kullanıyordu. Bak bakırı bak 180, demiri 90'dan satıyoruz. Bunu bilmiyorum bak. Shark Blaster'da bildiğim her arabulucunun yerini sıraladım. Başın ciddi belaya girmeden gitsen iyi olur demiş. Ha bak burada. Ben bunu almıştım galiba değil mi? Aynen. Shark Blaster Çamurkent. Bunda da aynı şey mi? Aynen. Pekala. Alkalı pala var. Paret MK2 Wakizashi. Bizim paramız kalmadı ama işte sıkıntı orada. Paramız kalmadı. Biraz para kasmamız gerekecek gene. O 10.000 ket bizi kurtarır mı? Bence kurtarır. Da bunları nasıl okuyorum? Böyle okudum. Ne iş yaptı o bana? Bir şey yapmadı. Şey oldu mu? Bu neredeymiş? Bunu şimdi ben bunu nasıl bulacağım? Hiç yapmadığım şeyleri. Mesela bu çekici kara tenli yapılı uzun saçlı diyor. Saldırgan Doğu ticaret yolunda yolcuları yemleyip öldürmekten aranıyor. Doğu ticaret yolu neresi? Doğusu neresi oğlum buranın? Lan doğu nere? Doğu ticaret yolu. Acaba böyle yapınca mı oluyor yoksa yani dengesiz yanık topraklı ödülüyor 10.000. Bilemedim. Şu bilinmeyen kuleye de gidesim var. Merkeze kadar geldik ama bir tane bile bacak bulamadık. Şuradan şuralara gideceğim. Hatta önce buraya gideceğim. Arkasından buraya geleceğim. Buralara falan bakacağım. Minik yerleşke. Şurası çok düz gibi duruyor. İnşallah öyledir. Bilmiyorum. Kutsal madenlere yakın olup... Aha, burada yol istasyonu var. Şurada da bir yol istasyonu var. Oo, köle çiftliği. Wow. Bir dakika, köle çiftliği. Bunlar var mıydı ya bende? Yoktu. Kayıp zırh dükkanı ya. Şu kayıp zırh dükkanını bir türlü yapamadık ya. Hepsi ölmüş. Özgür yerleşke. Gizli uyuşturucu tarlası varmış oğlum şurada. Onu patlatalım. Millete uyuşturucu satmasınlar şerefsizler. Neyse, burada kalalım arkadaşlar böyle. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşünceye dek esen kalın.